Evet arkadaşlar, bu videomuzda Doğalmarkam nemlendirici kremimizden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, cilt bakım rutininin e, olmazsa olmazı, rutindeki en önemli ürün nemlendirici kremdir arkadaşlar. Çünkü nemlendirici krem olmaz ise cildimizin nemini sağlayamayız. E cildimizde nem olmazsa ne olur? Cildimiz yaşlarır, kurur, bozulur, çirkinleşebilir. Bizim onun önüne geçmemiz gerekiyor. Ama bizim Doğalmarkam nemlendirici kremimiz bir nemlendiriciden çok daha fazlasıdır. Evet, cildi nemlendirir ama bununla birlikte içerisinde bulunan sakkarit izomerat ve ayrıca nemlendirici etkiye sahip hyaluronik asit, cilt onarıcı özelliğe sahip birçok bitki ekstraktını biz bu ürünün içerisine koyduk. Hatta dünyada en iyi bitki ekstrelerini içeren firmalardan temin ederek biz e, ürünümüzün içerisine koyduk. Nemlendiriciyi nasıl kullanıyoruz? Temizleme jeliyle cildimizi yıkadıktan sonra cildimizi kurutuyoruz ve hemen nemlendirici kremimizi sabah akşam düzenli olarak kullanmamız gerekiyor. Ama gün içerisinde cildimizin neme ihtiyacı olduğunu hissedersek gene kullanabiliriz. El, vücutta da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hamileler, emzirenler, çocuklar için de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hepinize şifa olsun.